Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda elimizde sınırlı sayıda olan cevizlerden bir tanesi olan Ronde tozlayıcı ırkının özelliklerini paylaşacağım. Ben bu videoya başlamadan önce şöyle güzel bir not tuttum. E, meyvenin yaklaşık olarak yeşil kabuklu ağırlığını e, tarttım ve e, kırk üç otuz üç gram civarı bulmuştum arkadaşlar. otuz, otuz iki nokta doksan beş gram bulmuştum. otuz iki seksen beş bu kesildikten sonraki ağırlığı çıktı. Evet, incelediğimiz ceviz Ronde. Ee, diğer e, bilgileri de böyle not alıyorum. Onları da daha sonraki e, kısımlarda kendimizde not olarak saklayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu meyvemizin otuz iki nokta doksan beş gram yeşil kabuklu ağırlığı gelmiş. E, milimetre cinsinden de ölçtüğümüz zaman yaklaşık olarak e, bize verdiği değer yeşil kabuklu olarak e, kırk üç milimetre gibi gelmiş arkadaşlar. Tabii ben cevizi şu an e, içini görmek için soyduğum için şöyle e, dış kabuğunun üzerinden size bir ölçüm yapmaya çalışayım gene de. Siz de e, gözlerinizle bir görün. Ben az önce ölçtüm fakat video çekmek aklıma gelmemişti. E, bakın şöyle göstereyim. kırk üç otuz beş bulunmuş orada. Tabii ağız kapandıkça, kumpasın ağzı kapandıkça sıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak yeşil kabuklu olarak e, kırk, şurada notlarıma da bakayım. E, kırk üç nokta otuz beş milimetre gelmiş. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Evet. Yaklaşık olarak kırk üç diyelim arkadaşlar biz buna. kırk üç nokta otuz beş milimetre. Burada yazmış olduğumuz değeri baz alıyorum. Çünkü kesmeden aklıma gelmedi bunu bu şekilde düşünmek. Burada notumu aldım ben. Buradan da size paylaşımlarını şöyle koyalım. Birlikte incelemeye devam edelim. Şimdi bu ürünümüzün yaklaşık olarak yeşil kabuğunun kalınlığına baktık. Yeşil kabuğumuzun kalınlığı yaklaşık olarak şöyle en kalın yerinden ölçüyoruz. Arkadaşlar ben altı nokta altmış yedi olarak ölçmüştüm. Ee, şurada altı nokta elli yedi milimetre olarak ölçmüştüm. Bu da yaklaşık olarak altı nokta işte altmış bir gibi falan geldi arkadaşlar. Tabi yumuşak nesne olduğu için sıkıldıkça e, kumpas ayarı değişiyor. E, şöyle en ince tarafını arkadaşlar bakın ölçüyorum.
En ince tarafında ben yaklaşık olarak üç nokta seksen üç ölçmüştüm. Yani üç seksen üç, üç seksen beş gibi geldi. Yani cevizimizin e, şu sırt kısmının ağırlığı, e, şu sırt kısmının kalınlığı e, altı buçuk milimetre gelirken daha alt kısımdaki ağırlık, şu bölgedeki ağırlıkta e, üç nokta seksen üç milimetre geldi arkadaşlar. Ben bunları notlarımın arasına aldım. E, cevizi daha önce yeşil kabuklu olarak tartmıştık zaten. Şimdi cevizimizi e, çıplak ve yaş haliyle tartıyoruz. Bakalım. E, on üç nokta seksen beş gram e, ağırlığa geldi arkadaşlar. Hemen e, notlarımızın arasına bunu da alalım. Yaş ağırlığımız on üç nokta seksen üç gram geldi. on üç nokta seksen üç gram geldi. E, şimdi bu cevizimizi e, kurumak için bir kenara alacağız. E, kurumak için bir kenara alacağız ve on beş gün kadar kuruyacak. Kuruduktan sonra kıracağız. İç randımanına ve iç kalın e, kabuk kalınlığına bakacağız. E, bunu da buradan ölçeceğiz. E, yeşil kabuk, yeşil kabuklu olarak şurada görülmüş olduğu gibi kırk üç nokta otuz beş milimetre gelmişti. Yeşil kabuktan e, ayrıldıktan sonra, yani şu çıplak hale geldikten sonra da yaklaşık olarak e, otuz altı nokta kırk dört milimetre gibi bir e, evet otuz altı nokta kırk dört milimetre gibi bir değere tekamül etti arkadaşlar. Yani e, ağacın e, meyvemizin üzerindeki, şöyle yapalım. Evet, odaklamada sorun var. Meyvemizin üzerindeki e, kabuk kalınlığının, şu kabuğun kalınlığının yaklaşık olarak e, yedi milimetre civarı e, geldiğini söyleyebilirim. Yani cevizimiz bu pozisyonda e, yedi milimetre bir e, yaklaşık olarak yaklaşık olarak yedi metre yeşil kabuğun e, bir kalınlığı olduğunu buradan tespit etmiş olduk arkadaşlar. E, neden bu kadar detaylı inceliyoruz? İşte e, bazen diyoruz işte kalibreler e, otuz altı kalibrenin üstüne düşmemesi gerekiyor ya da e, standartlarda ithal cevizler prosedüründe yirmi dokuz milimetrenin üzerinde olması gerekiyor bir ceviz deniyor. Bakın arkadaşlar, cevizimiz otuz altı nokta on dokuz milimetre geldi. Evet, şöyle hemen not alalım. E, otuz altı nokta on dokuz milimetre boydan geldi. Enden de arkadaşlar eni de ölçelim. Hemen şuraya not alacağım. Evet, önün eni de ölçüyoruz. Evet, otuz iki nokta yirmi beş gelmiş arkadaşlar. Evet, otuz iki nokta yirmi beş milimetre gelmiş. Yani e, bu küçük bir ceviz olmasına rağmen şöyle gösterelim. E, birinci kalite bir ceviz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Evet, şimdi e, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Daha sonraki videolarımızda bunun e, kabuk kalınlıklarını ve randımanını ölçeceğiz. E, ronde çeşidini de böylece e, incelemesini tamamlamış olacağız arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.